Şeker, buğday.
Tamam, susadığımı, susadım geçti. Konuşamadım. Susuzluğum gitti arkadaşlar. Evet.
Dur şuradaki odun, odun değil mi şuradaki ya? Oduna çok benziyor.
E tamam, bende var ki odun. Lan Oğuz!
Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Hayır! Hayır! Ay!
Lan! Lan Oğuz!
Oğlum arkandan atlamıştım ya.
Oğuz!
Gel biraz yaklaş.
Ha, trolleme harbi diyeyim bak, gitmek isteyeyim.
Gel yaklaş biraz bana.
Yaklaştım.
Tamam devam et.
Oo, anladım.
Hop devam ki.
Artık standarda bağladık, hadi Oğuz Aslan zınk.
Hoppa. Şimdi aban.
Bitti mi?
on iki tane, on iki tane de düz merdivenim var.
Tamam.
Ya da dur az bir yaklaş bakayım. Dur bir dur bir dur.
Az bir yaklaş yaklaş. <laughs> Buyur kanka. Oğuz yine niye koydun?
Aa, birleşmiyorlar.
<laughs>
Helal devam ki.
Daha dur bakayım kanka.
Oradaki taşlar çok farklı bu arada. Dümdüz çık yukarı. Çık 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 çık. Aç.
Güzel, güzel. Güzel.
Tamam sen toparla kanka.
Kanka bunu alın.
Ben de burada Oo, zıplama desteği falan var.
Orada bir şey var mı? Bakayım.
Çürük et var.
Tamam, al kanka, al kömür de al.
Kömür var. Kemik var. Ön taraf, ön tarafa bak, ön tarafa.
Nasıl lan?
Ön tarafa bak.
Aa, obsidyen var mı?
Oo, bak şey mavi mavi ateş şeyi var kanka. Büyük ihtimalle bak şu karşıda bir arı var ya kanka. Onun içinde de bal var. Ben öyle tahmin ediyorum.
Aa, harbi arıymış bu arada Oğuz.
Dur şuradaki odun, odun değil mi şuradaki ya? Oduna çok benziyor.
E tamam, bende var ki odun. Lan Oğuz!
<laughs> Ben ne yaptım oğlum, aşağı atladım. Vay! Cool.
Refleks bro. <laughs> Cool oğlu. Terbiyesiz. Bir daha duymayayım oğlu.
Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Hayır! Hayır! Ay!
Lan! Lan Oğuz!
Oğlum arkandan atlamıştım ya.
Oğuz!
Tamam beş dakika sonra Bed Wars savaşları. Yani yatak sa- be bak Bed Wars savaşları dediğimde ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Yatak savaşları savaşları oluyor. Bed Wars zaten yatak savaşları demek.
Kanka bir boş yapmaz mısın? <laughs>
<laughs>
Aldım de bana. Vallahi kafanı kırarım. Ya aldım de.
Yo hani crafting'i. <laughs> Kanka her yer her yer tahta ya, istediğini al.
Ya alır rahat ol. Oğuz bu ne?
Oy havuç buldum. Havuç buldum kanka.
Oğuz bura çok iyi bir yere benziyor. Bak burada bir şey, şurada bir şey var.
Aman.
Oğuz burada bir şey var.
Ana. Tamir mi?
Hissedebiliyorum. Kokusu geliyor, kokusu.
Tamir kitabı.
Kule var lan.
Neler var?
Kule var, kule bak burada bir şey yoksa adımı değiş. Aa bak ne yazıyor. Su kulesi.
Kanka evlere girsene, evlerde sandık yatak falan var.
Oğlum sen toplayın işte.
Zümrüt.
Oo, buğday falan buldum.
Varil var. Oy bal şişesi. Kanka şu boş şişeleri biriktirelim bu arada.
Tamam ben bir su içeyim, susadım, bekle bakayım.
Şeker, buğday.
Tamam susadığımı susadım geçti. Konuşamadım. Susuzluğum gitti arkadaşlar. Evet.
Netherite hurdası. Oo süper.
Oğuz çatı yatı buldum.
At çağırma yumurtası. Kağıt eğer. Kanka burası çiftlik gibi bir yer herhalde. Atla ilgili böyle bir şeyler varsa. Kanka burada her evde bir şeyler var. Gel şu kahverengi eve baktın mı? Hava kararıyor bu arada. Yatak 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 yatak. Kanka şu evde.
Yatak yanımda değil.
Aa budur. Şu evde bir tane yatak vardı. Burada da var mı?
Oo, bal şişesi. İçerim.
Yes.
Oh, açlığım da gitti. Easy.
Zehir zehir anında hasar. Kanka ben boş şişeleri topluyorum bu arada. Balların oraya gidersek.
Tamam.
Aslında o zehir şişelerini de alsana Burak. Yani onları da, onları da içeriz olmadı.
Gel. Kanka zaten çok var. Yani dört tane beş tane şişe bende var.
Ha dokuz tane de bende var. Güzel tamam.
Evet, yeter yeter.
<chuckles> Çok açıklayıcı oldu.
<laughs> Ağaç var.
Or or orman ağacı mı kanka?
Orman ağacı. Aynen ormanda görebilirsiniz.
Bek bekle bekle geliyorum kanka yanına.
O sen git. Ben adayı şey yapayım.
Geliyorum.
<chuckles> Özür dilerim.
<giggles> Gel gel özür dilerim gel. Tatlı orman meyvesi verirsen barışır mıyız?
Küstüm. Kanka burası neresi şimdi?
Kanka şimdi böyle çatal gibi bir haritanın üzerinde başladık. Hikaye şu. Biz e, uçaktan falan düşmüşüz böyle. Hayatta kalmaya çalışıyormuşuz.
He, yaşıyoruz ama.
Aynen.
Aynen. Dualarla.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka busladım. <laughs> Arı, arı var orada. Ona da gideceğiz kanka. Bak bir de şurada şöyle bir hayalet kasaba gibi bir şey bulduk. Burak şu an orayı yağmalıyor.
Aynen.
Orası benim.
<laughs> Aa durun beyler.
<laughs>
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 Kanka dur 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 dur.
Evet tamam.
Anlaşabiliriz. Bekle. Sen <laughs> al işte. <laughs> Ya, ya kanka şu skyblock olaylarında bak hep bir problem yaşanıyor.
<laughs> Abi herkes patates oldu.
Çok terbiyesiz bu.
Vallahi ne zaman havada olsak bunu yapayım ki.
O var ya çok terbiyesiz gerçekten.
Oğuz'un yüzünden yüzsüz herif.
Evet.
Maske tim olup Oğuz'u sürekli aşağı atmamız yorum peki.
E. Tamam gel işten çıkartıyoruz.
Ne istiyorsunuz benden? Benim sorunum ne?
Kaç tane eşyan var zaten?
Gitti.
Bizim şey mi yağmaladı kanka?
Kanka bizim o şeyleri almış. Bıraktığımız deri kıyafetler var ya, onları dızlamış.
Oo tertemiz.
Hile, hile, kesin hile.
Kesin hile.
Kanka vuracağım mı?
<laughs>
<chuckles> Aha yeter vurma vurma. <laughs>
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 Kanka bak sakin ol.
Kanka aa ma- Burak buradaki su su şeysi var, ona gitmedik.
Su neysi var?
Burada bir su su, su deposu, su deposu ismini de söyleyemedim ki.
Görmedim ki. Gideriz şimdi, gidelim.
Buna nasıl gideceğiz? Bloğum yok benim.
Ama kanka ben blok işte. O yüzden geldim ya Beyza.
Ha.
Acil blok lazım şu an.
Bir cobblestone generator yapsanıza ya.
Şey sen yağmaladın mı Burak burayı?
Yağmaladım da yani çok yağmalanacak bir şey göremedim aşağı. Baktım yani sadece. Şimdi.
Burada ipler mipler var. Olta yapmak için ipimiz gerçi şeyde vardı sanki.
Kanka ben daha kırmaya devam edeyim.
Maske Burak'ı orada bırakıp buraya taşınalım mı?
Al işte.
Bence daha mantıklı olur.
<laughs> Abi ben...
Sen Burak'ı satmaya mı çalışıyorsun?
<laughs>
<giggles> Direkt vurdum şamarı. <giggles> Aa zehir.
Oo bu ne?
Oğlum sen niye zehir?
Zehirlerim kendimi.
Kanka niye zehir, zehir niye içtin?
Yapmayın işte. Yoksa var ya.
<giggles> Yapmayın işte oğlum, ben ne yaptım? Maske zehir içmeye başladı bir anda. Kanka iyi misin? Bak tatlı orman meyvesi yersen iyileşeceksin. <giggles> Oğlum sen niye sürekli zehir yiyorsun?
Kanka. Çok hastayım.
Süt, süt müt falan yok mu?
<coughs> <laughs>
<laughs> Gülüşe bak. <chuckles>
Ay!
Kanka bir el atın iki blok kırın be.
Bak onlar orada
Yahu
Bak ne
eğleniyor şu an.
ne ne ne?
yapalım biliyor musunuz?
Onu da mı onu da mı ben yapayım?
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ha.
Bir tarla yaptın.
He.
E başka ne yaptın?
Tamam. Karnını doyuruyoruz. Daha ne istiyorsun?
<laughs>
O! Ben olmasam sen bir hiçsin dedi yani.
<laughs> <chuckles> Öyle her şeyi bırak.
Olaya bak ya. Envanterinde de kullandığın hiçbir şey yok bu arada, biliyor musun? Sadece dolu yani.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen öyle. Hiçbir hiçbir şey kullanmıyorum cidden.
Hayali zar var lan, bu ne? Neyse.
Kanka
O şey, Elytra'yı tamir etmek için.
Elytra'yı tamir Kanka bir şey soracağım.
Oo, işe yarıyor yani.
Maske bizde netherite hurdası falan var. Ne işimize yarayacaktı bunlar?
Netherite hurdası mı?
Taktiği varmış.
Hı hı.
Aynen.
Altınla birleştiriyorduk galiba bunları.
A! O zaman bir dakika, bir dakika. Netherite o zaman o. Elmastan
Hı hı.
Netherite.
daha bir şey işte.
Aynen.
Bir versenize gerçek mi sahte mi bakayım
He, onu diyoruz ya.
<laughs>
bir.
<chuckles> Tamam.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Ben de ağaç topluyorum.
<laughs> Harbi mi?
Harbi mi?
Ben buna
Evet.
Vay!
inanmıyorum bu arada. Gözümle görmem lazım.
Kral. Kanka şurada bir tane orman ağacı Ha, bir bakıyoruz evi kırıyor filan böyle.
Ben ciddiyim.
<chuckles> Allah'tan ev taştan. Yoksa dönerdi.
Kanka maske yok bu arada.
<chuckles>
Maske uçağın arkasında takılıyor ama odun kırmadığı kesin yani.
Ya niye inanmıyorsunuz?
<chuckles> Değil mi?
Doğru vallahi odun kırıyorum.
<laughs> Kanka işte adın çıkmış dokuza işte. <laughs>
<chuckles> Burak maske nerede?
Ya bir maskeyi kessene. Maskeyi kessene. Bilmiyorum ben. <laughs> Öldür kanka, kovala. Kovala.
Ya
<laughs>
<laughs>
buradayım ağacın tepesinde bak. Ağaç
Harbi ne yapıyor oğlum?
Abi olaya bak.
topluyorum diyorum ya.
Hani ağaç kırıyordu?
A, ha ha topluyormuş ama kanka yani iki tane kırmış.
Bakacağım şimdi.
<chuckles>
Maşallah. Bu arada o tekini ben kırdım onun. O dediğimden onu
Ya yalan söyleme be.
Harbi mi?
bahsediyorsan. Evet, oradan bir tanesini ben kırdım.
Yalancı, yalancı.
Maske gel, maske T P at maske. Buradan geçirmezler sana.
Heh, beni mi?
Boom.
Vallahi. <laughs> Burak patates.
Kanka ben yattım.
Ay derken de patates yiyorum.
Ben yattım bak.
Tamam ben de çıkıyorum yatın ya uğraşamam.
<unintelligible> Harbi çıktı. Problemli herif.
Harbi çıktı <laughs> ya bu arada.
Direkt direkt.
Onun bir planları var ama ben çözemedim. Hadi neyse.
Kanka evet, ben de bir işkillendim. Tek takılı çünkü.
Evet, evet.
Ne?
O
Ben öyle bir şey yapmam. Ne zaman isterseniz.
Bak bir şey yapıyor. Az ben yaklaşacağım. Sinsi sinsi bir bakayım.
<chuckles>
Ben huylandım kanka. Kılıçla gidiyorum zaten. Problem olursa kendimi savunurum artık.
<chuckles> Kanka şuradaki Burak şuradaki ağaçları aslında temizlememiz lazım biliyor musun?
Kankacığım <chuckles> ağaç topluyorum ağaç.
Kanka adam bizsiz keşfe çıkıyor. Bak.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Bak.
Aman!
İşte ulan.
Ne?
Yalandır.
Anam!
A!
<laughs> Maskeyi düşürdüm.
Düştü mü? <laughs>
Kanka T P atıp maskeyi düşürdüm. Bak bak şuradaki şehre gidiyormuş gizli gizli.
E dedim ya sana kanka.
Kanka, kanka oraya gidelim. <chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Hapşu!
<laughs> Ya biliyordum.
Pardon kanka, affedersin, affedersin hapşırdım ya.
Abi ya. Biliyordum. <chuckles> Timing'i yakalayamadım.
<chuckles>
Biliyordum. Biliyordum.
Lan bunun için mi girdin o kadar ağacı?
Ya. Evet.
Yoksa bizimkileri mi çaldın? O da bir soru tabii.
Hayır, hayır, hayır ağaç kırdım, ağaç kırdım yalan.
Kanka kırk beş tane merdiven yaptım.
Kanka maske bizim tahtaları kaçırmış, haberin olsun.
Geliyorum. Geldim. Maske ne yapıyor burada?
Oğuz, Oğuz bir tane bir tane taşın var mı ya?
Al iki tane. Ben sana bir tane demiştim deyip saldırıyor şimdi.
Abi dilenci değilim ama.
Ben sana demiştim.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Tamam tamam. Oh yeah. O kanka bayağı yüksek oldu yalnız burası.
Evet evet. Oradan atlaması.
Şaka, şakaya gelmez yani. <laughs>
Gördün mü?
Ya yeter ya.
A! Bütün sandıklar benim olacak.
Hain işte hain.
Bütün <chuckles> Vurma!
Burak, Burak arkadaş olalım.
Kanka okeyim. Neredesin?
A!
Maske neredesin maske?
Gel buraya gel.
Acil gel acil.
Nerede o?
Lan kanka emanet çekti.
Aa, aa, maske bana bana. Oğlum herkes birbirini şamarlıyor.
İyice maske çal, maske çal. Ne var? Lan yine geldi maske. Ulan at kafası seni, beni nasıl sinirlendirdin?
<laughs> Bak bak.
Kanka bir şey kalmadı sandıkta ya.
Lan bana niye vuruyorsun?
<chuckles> Maske bura vuruyor.
Maske.
Maske bura vuruyor.
Lan benim yanıma niye atıyorsun?
<chuckles> Ya bırak.
Beyler, beyler ne buldum?
Biz de atarken adam şey yaptı, şamarladı.
Bir dakika, ne buldun? Lan enchantlı konu. Öldür. <laughs> Öldür.
<laughs>
Senin zamanı geldi.
Dur dur burada şalter var. Umarım havaya uçmaz.
Kanka bir işe, bir işe yaramazsa öldüreceğim bu arada, haberin olsun.
<chuckles>
<chuckles>
Kanka dostum bak şöyle anlaşalım seninle.
Kaçıyor. Oğuz kaçıyor. Oğuz yolunu kes.
Kaçtım, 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 kaçtım.
Oğuz. Oğuz yolunu kes.
Oh yeah!
Bırakın peşimi.
Baba seti dizdi. He?
Oğlum herif seti. Oğuz vursana. Lan enchantlı yapılıyor. Lan.
Yemedi yemedi.
<laughs>
Patates yedi patates.
Tamam, enchantlı yapılıyor sandım ben.
Tamam, tamam sakin olun arkadaşlar. Biz bir ekip olmalıyız.
Bu ne? Poland can't into space.
Tamam. Oğuz biz bir ekip olmalıyız.
Arabama bakın. Arabaya atlayın. Çabuk çabuk çabuk.
Don.
<chuckles>
<laughs> Ha bura neymiş bilmiyorum ki.
Ana burası aymış.
Poland into space. Ana harbiden he. Team team.
Niye vuruyorsun?
Tim gel gel.
Niye? Niye?
Gel buraya gel.
Team team easy.
Ben vurmadım.
Maske maske team. Maske team. Burak'a dön.
Beni öldürürsün.
Burak'a dön.
Tamam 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 tamam.
Oo bir dakika ne oluyor? Maske maske team maske.
Tamam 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 tamam.
<laughs>
Şaka şaka şakaydı ya.
<laughs> Ne oldu oğlum? Ben kazandım.
Konuşma lan.
Ama
Kendine gel vallahi tek tokadıma bakarsın. Lan team değil miydik biz? <laughs>
<chuckles> Ne timi ya? Ben Oğuz'la timdim.
Hayır. Ya inanılmaz bir durum ya.
<chuckles>
Yakala yakala onu yakala.
Kanka vur vur. Lan bir dakika.
Beyaz kırmızı
Kanka kılıcım kırıldı, bir saniye dur. Kılıç bulmam lazım.
Ya bu ne ya?
Maske sen niye bana vuruyordun? Ben sana vurmayacaktım.
Kanka ben sana vurmadım ki. A, senin kostümün değişmiş. Ben Burak zannettim seni.
Aa ben de kanka.
Oha! Beyazım beyaz.
<laughs>
Eyvallah.
<laughs>
Dur kanka. Ya bir şey diyeceğim.
Aa!
Bu kadar yol, bu kadar yol yaptık da bir tane sandık için miydi?
Oğuz tut bakayım Oğuz. Yukarıya doğru bak, fırlattım. Oo çıktı lan. Kanka balkona bak.
Kanka dur.
Maske maske balkona bak.
Kanka gizli bir şey yok mu buralarda ya?
Maske gördün mü?
A, Night Vision'ım var.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.